Herkes gitti mi Sarmento? Gitti efendim, herkes gitti. O çocuğun yakarışı kırk yıl önceki beni bana tekrar hatırlattı. Rab insanlara geceyi neden verir biliyor musun Sarmento? Hayır efendim. Çünkü gece bizlere ilahi bir pencerenin açıldığını müjdeler. Işık yoksa içimizde karanlıktır. Ve bunu Rab bize bildirir. Meryem annemizin sözlerini hatırla. Çaresiz geceler sonrası Zekeriya'dan yardım istemek için gündüz olmasını bekledim. Bizler sabahı bekleriz Sarmento. Meryem annemiz gibi, o çocuk gibi. Kutsal Ruh, peygamber olacak olan Mesih İsa'yı Meryem'e müjdelemek için geceleri içine kapanıp ağladığında onun böyle bir yüzsüzlüğü, böyle bir sorumsuzluğu yaşadığı toplumdaki insanlara ve onu himaye eden Zekeriya'ya nasıl anlatacağını bilemiyordu. Bu bugünkü insanın geceleri yaşadığı ıstıraba bir mihenk olsun diye Rab tarafından kutsal kitaplarında insanlara çokça anlatılmıştır. Çok az zaman kaldı. Bir hafta sonra İsa Baba'nın ruhu için yapılacak kermesten Hindistan'ın her yerinden toplanılan meyve, sebze, korsanların getireceği mücevher ve insanların evlerinde yapıp mallarından artırdıkları bütün sadakalar burada toplanacaktı. Ama bu kermesten önce Papalık Aziz Castello'ya küçük bir bildiri ve sanduka gönderdi. Efendim, Şövalye Ralfo, sanduka ve size ait bir mektubatla geldi. Kendisi aşağıda bekliyor. Öyle mi Sarmento? Demek geldi.
Ralfo, merhaba Aziz. Ben papalığın yüce emriyle sana emaneti ve mektubatı getirdim. Hoş geldin Ralfo. Seni ağırlayalım. Sen dinlenme salonuna geç. Sarmento, Ralfo için temiz oda ve yiyecek hazırlayın.